Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Güzel enerjinle bakalım açılımın neler söyleyecek. Evet, şimdi kalbimizin daha çok böyle aydınlanmaya, kalp gözümüzün açılmaya başlayıp daha neler yapabilirimin pozitif düşüncelerine net bir davranış içerisinde seni sürükleyen olaylara doğru çekilmeye başladığını görüyorum. Bir yandan köklenmeye gideceksin, tamam mı? Ama bir taraftan kendi hayatınla ilintili kişilere desteklerinle değil, daha çok kendini inzivaya çekmiş halinle çok farklı bir yeni sen ortaya koyabilirsin. Şeytan kartı bazı olaylara, evet dış faktörler sana köstek olsa da senin yolu açıp ilerleyebilmen için çok farklı desteklerle ilerleyeceğini de görüyorum. Bir manipülasyon yaşamış olabilirsin. Bir konuda manipüle edilmiş olabilirsin. Bu manipülasyonu yaratan durum bu üçlü enerjide araba kartı, başrahibe ve şeytan kartı ile görüyorum ki ruhunu, ruhani konularını zıtlaşarak, seninle bir yol ayrımında olduğunu hissettirerek güvenini sarsan kişilerle olabilir. Bazı sorumluluklardan kaçmışsındır geçmişte, o sorumlulukları tekrar alman gerekiyordur. Ya da bana dokunmayan bir yaşasın diyerek uzaklaşmaya çalışıp bazı zorlukları bırakıyorsundur. Kainat diyor ki senin burada yapman gereken bir görev var. Ve sen birilerine onu yüklemeye çalışırsan, bu sorumluluktan kaçarsan büyük bir bedel ödeyeceksin. Bak şimdi ay kartın var, tamam mı? Bir yandan da şeytan kartın var. Kadınlarla destekleşmek, kadınlarla dayanışma kurmak, kadınlarla ilgili dayanışma konularında kendini daha farklı bir şekilde nasıl ya da nereye taşıyabilirimin düşüncelerini de bak çok farklı bir şekilde hissedebilirsin. Uzun zamandır anlayamadığın, sebebini öğrenemediğin konuları birer birer öğrenebilirsin. Kule kartında tepe taklak düşen, çok sinirlenen, bazı açığı ortaya çıkıp sinirlenmiş bir genç olabilir. Bazı gerçekleri ortaya çıktığını düşünüp seninle zıtlaşan bir karakter olabilir. Bak sen burada bir çağrı kartının üstünde sura üfleyecek, yani bir şeyi başlatacak, yeniden işte iyi taraflarını göstereceksin ama senin kendine mecalinin olmadığı bir durum yaşadığını gösteriyor. Bu yüzden burada kendinle ilgili bu döngünün sana iyi gelip gelmemesiyle ilgili konuşmaları bir kenara bırakıp senin çok özel bir zihin yapısına sahip olacağını söylüyor. Sanki düşündüğünü yaşayacaksın, yaşattığını yaşayacaksın, ne konuşursan yaşayacaksın, ne yaparsan aynını yaşayacaksın. Yani çok kuantum alanında inanılmaz hızlı bir şeyleri çabuk yaşayan, çeken bir süreç göreceksin. Bu kadar hızlı mı oldu diyeceksin. Hani dün şurada birini Belki kınayıp bugün hemen aynı anda bir şey yaptığını göreceksin. Ya da daha önce senin de yaptığın bir hatadır. Senden yaşça küçük birisi yaptığı için ona kızıyor olabilirsin. Ya da sen bir konuda sorumluluk almıyor, alamıyor, başkası da almıyor, yapmıyor, onu yerine getirmiyor diye kızıp burada bir kızgınlık enerjisi taşıyabilirsin. Anlaşmazlıkların içerisinde kendini böyle duru, pozitif görmeye çalışırken sanki anlayamadığın insanlar birbirinin iç içine geçmiş gibi, herkes birbirinin sorununu yaşıyor gibi, bazı sağlık sorunları, çevrende duyduğun bazı kaygıya çok yükselmiş kişiler. Yani belki doktora gidiyorsun, doktor kaygılı. Belki doktora gidiyorsun, güvenin yok. Belki ailenden birilerine inancın yok. Bir takım inançsızlıkları burada yoğun bir dönemde yaşadığını görüyorum. Her halükarda iletişimsel enerji ve duygusal desteklenme yönündeki motivasyon bozukluğu burada sana içinde geldiği zaman çok iyi şeyler başarabilirsin. Ama şu anda içinden geleni değil de sen içinden kendini zorladığın bir şeye doğru çekiliyorsun diyor. Şimdi Kılıç Kralı'nın üzerine Tılsım Kralı kartı geliyor. Değnek kartımın üstüne kılıç. Sen birinin böyle ateş gibi hararetli, sorunlu yapısıyla uğraşacak ve biraz problemden kaynaklı canı sıkılacak. Daha sonrasında çok keskin bir kılıç gibi karar alabilirsin. Yani tutsan elin yanacak, bıraksan ip kopacak dediğin böyle çok iki uçlu. Nasıl ya da hangisi doğrudur diye düşünüp taşındığın bir kararsızlık aşaması içerisinde olacaksın. Kupa dörtlüsü kartı teslim olma, teslim olunma, birinin aranması olma, uzaklaştırılma, birine korunma, getirilme, birinin adaletle ilgili konularında şimdi şuradaki sürecin kule kartı, tılsımın uşağı ve yıldızın ters gelmesiyle bu süreçler içerisinde olacaksın diyor. Araba kartında vardı ya, buna da bir tılsım kartı geliyor. Şimdi para kartları, para altılısı ve tılsım sekizlisi kartın burada vardı. Değnek sekizlisi kartında kupa dörtlüsünün yanına geldi ya, üst üste yığılmış sorunların arasında iki tane çok güzel bir şey yaşayacaksın. Tekrar hayatına kaldığın yerden daha güzel düzenlemiş olarak dönüş yapacaksın. Bak yine onun üzerine kılıç açıldı. Değnek üzerine değnek geldi. Laf üstüne laf söyletmeyen, laf üstüne taş üstüne taş bırakmayan birinin yumuşadığını, artık hani silkelendiğini, kendini düşünme yöntemlerinde farklılıklar yaşayıp sana karşı da nazik davranmaya başladığını görebilirsin. Bak bir yaşlı kraliçe var, tamam mı? Kupa kraliçesinin burada yaşlanmış, Yaşlı ya da yaşlı büyük kişilerden ya da bilge kişi olması gerekirken yaşına göre davranmayan ya da yaşının getirdiği olgunluğu geçmiş tecrübelere göre davranmayan birinin bütün aileye ya da etrafa verdiği bazı zorluklar, sıkıntıların değişeceğini söylüyor. Çünkü bak İmparatoriçenin kolunun altında burada bir anka kuşu var. Yani o kraliçe de değişecek. Yani anne karakterinin değişmesi, patron karakterinin değişmesi ya da senin üstten insanlara bakışının değişmesi ya da bir üstteki patronun bakış açısının değişmesi, üstten bakan bir eşin ya da sevgilinin ya da bir anne baba karakterinin bakışının değişmesiyle ilgili güzel ve olumlu gelişmeler. Şimdi kupanın uşağı da geldi. Tılsımın onlusu burada ters. Tılsımın uşağı biraz parayı nasıl kullanacak ya da ne yapacağı konusunda kararsızdır. Kupa şövalyesi, kupa ası, ermiş kartı, sihirbaz ve değnek kartı. Bu genç birinin değil, orta yaşın üstünde 30-45 yaş arası bir erkeğin parasal alanla ilgili yanlış hamlelere doğru gidiyor olması, onun belirli sürüncemede kalan işleriyle bazı zorluklarının arasında doğru kararlar almaya ya da dıştan söylenenlere kulak tıkamaya devam ettiği takdirde büyük hayal kırıklıkları yaşayacak ama hani kendim zarar etmeyeyim diye birilerinin üstünden ilerleyip, ben borca girmeyeyim diye birilerinin üstünden ilerlemeye çalışıp ben ya da bir sıkıntıya girmeyeyim, yani herkes her şeye armut piş ağzıma düş mantığı var. Emek veriyor olabilir, çaba gösteriyor olabilir ama zaten kainat ne istiyor? Diyor ki eğer bir işi başarmak istiyorsan mutfağında da kendin olacaksın. Onu alma verme dengesinde alıp vereni de sen olacaksın. O işin içinde pişerken maddi manevi sorumlulukları da alacaksın. Neyden kaçarsan sorumluluk, kendini harcamaktan, kendini geliştirecek parasal kazançlarınla ilgili gelişme yaşamaktan çekinme diyor. Talih çarkı var. Eğer bu dediğimi dikkate alırsan güzel bir kazanç var sana. Şimdi Tılsım Kraliçesi kartı da kılıç kartımın altına geliyor. Yani ikizler, terazi, kova, yükselenleri ya da güneş ya da ay burçları ya da stelyumları ya da haritanın enerjisinde güçlü bu etkileri yaşayan kişiler enerji alanında bu hava grupları birbiriyle bir anlaşmazlık enerjisine girebilir ama şöyle de bir şey var. Bir anlaşamadığı ya da yaşça küçük birinin gösterdiği bazı tevasuzluk, bazı sabırsızlıkla ilgili konularda onun olgunlaşıp pişene kadar, onun aklı başında davranana kadar süreçte göstereceğin sabır, arka planda yapacağın, kendini geliştireceğin gelişmelerin bak çok önemli.
Tılsım ikilisi kartınsa bir sonsuzluk sürecine girdin diyor. Aynı anda geçmişle ilgili sıkıntılarını yaşayacaksın. Aynı zamanda, aynı anda kendinle ilgili kainat gözünün içine bakacaksın. Peki sen kendin için ne yapıyorsun? Bu olay sana neyi öğretiyor? Bu olay sana neyi hatırlatıyor? Sen neyi değiştirmelisin? Neyi fark edemedin? Neyle iddialaştın? Ne için zıttını yaptın? Ve gereksiz ayrıntılardayken neye odaklanman gerekiyordu? Bunu bul diyecek bir olayın içerisinde derinleşip bazı detayları bulacaksın ve kendin farkındalıkla bulduktan sonra iyileşecek, düzelecek, toparlanacak, yerli yerine oturacak her şey ve diyeceksin ki tamam, artık ben bir yolunu buldum, bunun yolu bu, artık öğrendim ve bunun tekniği buymuş diyerek böyle hayatınla ilgili her şeyi yoluna sokmanın çaresini buluyorsun. Tamam mı? Böyle çok ani olaylar altında olacak. Zaten bazen videoların başlıklarını daha enerjik bir kodlama yapabiliyorum. Enerjetik alanına daha yakın çekim. Onun olumlamalarının üstünden başlık yapıyorum. O yüzden olumlu ya da olumsuz başlık yoktur. Hepsi bizim için bir tevafuk, bir tekamülü, bir yolumuzdaki ilerleyeceğimiz bir zaman dilimini yaratıyordur. Ve burada duydukların bir tevafuktur. Hiçbir şey boşa değildir. Alem birbirine görünmez iplerle bağlıdır. Hepimiz birbirimize görünmez iplerle bağlıyız. Bugün burada olmak, karşılıklı bu videoda olmak da yazgımızda olmasa şu anda karşılaşamayız. Bunları anlatamam, orada dinleyemezsin. Ve bil ki bunlar bir kainat mesajı ve kainatın seninle konuşma şeklidir. O yüzden söyleyene değil söyletene bak diyoruz. Dikkate alman gereken, senin için hayırlı olanlar varsa sen de al. Artık bunu duydun, biliyorsun, neler yapman gerektiğini görüyorsun. Bak, dünya ve aşıklar kartı alt alta geldi. Ailedeki genç birilerinin isteği, evliliği, bir anda ters giden işlerinin düzelmesi, işte ne bileyim anne kız arasının düzelmesi, baba oğul arasının düzelmesi, anne oğul arasının düzelmesi, baba kız arasının düzelmesi gibi böyle bazı düzelmeler ya da patronla çalışanın arasının düzelmesi, öğretmenle öğrenci ilişkilerinin düzenlenmesi, cahillik enerjisi, zıtlaşma enerjisi, yaşça küçük birilerinin gelişim sürecine girerken yaptığı bazı hatalar, kusurların ortaya çıkması çocuklarla ilgili çünkü bir süreç var. Dikkatli olmamız gereken, çok sıkıştırmamamız ama gözümüzü üzerinde tutarken mantıklı yaklaşmamız gereken bir durum var. Çünkü çok hızlı bir karar alıp, örneğin ben bir anda yurt dışına çıkıyorum diyebilir. Ben bir anda evleniyorum diyebilir. Ben bir anda İşte hamileyim ya da sevdiğim kız hamile diyebilir. Yani bir sanki böyle bir hızlı bir değişim ya da bir anda ani kararla ben farklı şu mesleğe geçeceğim diyebilir. Ben okumayacağım diyebilir. Bir şeyi böyle farklı, yani bir farkındalıkla bir şeyi değiştirerek yapmaya çalışacak. Burada çok iyi danışmanlıklar al. Asla burayı riske atma. Her zaman söylüyorum. Beni bilen canlar için değil ama hani kanalı yeni hasbelkader görmüş, eskaza kanalımızda karşılaşmış canlar hep bilirler. 25 yıldır profesyonel anlamda hem enerji çalışmaları hem aile danışmanlığı, evlilik danışmanlığı hem yaşam koçluğu hem spiritüel koçluk yapan hem mistik enerjinin kurucusuyum. Ve on binlerce kişiye danışmanlıklar verdim ve hepsinde her zaman şunu söylerim. Eğer bir şeyi dikkate almak gerekiyorsa ve onunla ilgili bir uyarı varsa ve bu sürecin üstünde çok doğru kararlar almak gerekiyorsa doğru kişilere yolunuzun çıkması gerekiyor. O yüzden her şeyi söyleyebilen ama bunların arkasında neler oluşacağını ya da altında nelerin olduğunu sonraki süreçte neler yapabileceğinizi söyleyen, sizi geliştirip yol gösterici, kılavuz niteliğinde bakımlar almalısınız. Bu yüzden beni tercih ediyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Gmail'den her gün teşekkür mesajları, onlarca yüzlerce mailleri yanıtlarken hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Bana duymuş olduğunuz güven için iyi ki varsınız diyorum. Varlığınıza şükürler olsun. Geri dönüşleriniz, yaşama ilişkin yaşadığınız mucizevi dönüşümler ve dedikleriniz gerçekleşti ya da şunları yaşadım, haklıymışsınız ve evet bunları bunları dikkat ettim, hayatım değişti diyenler, dediğiniz şunları şunlar gerçekleşti, şunları da yaşıyorum, daha başka neler mümkün diye yeni yoruma gelenler, hepiniz cansınız, çok teşekkür ediyorum. Evet, burada da bu önemli bir nokta. Bu eğer senden yaşlı küçük yok, sen o ailenin tek kişisisin. Senin karşına bir anda ilişki çıkabilir. Bir anda evlenebilirsin, bir anda iş değiştirebilirsin, bir anda hayatın aşkıyla karşılaşabilirsin. Bunu böyle görebilirsin. Sen çocukların için dinliyorsan çocuklarınla ilintili hızlı kararlar sürecinde ve kritik bazı konular, konuşmalar olacak. İpler çok gergin. Aman dikkat, sevdiklerinle gerilimi kaldırmayacak bir döngü içindesin. Bu yüzden burada kendinle ilintili bir şeyleri düşünüp hayatın yoluna koymak istiyor olabilirsin. Bekar bir anne, bekar bir baba olmuş olabilirsin. Yeni bir ilişki ve evlilik sürecine doğru gitmek istiyor olabilirsin. Burada çocuğunla ilgili bir şeyi gözden kaçırıyorsun. Yani önünde onun çok büyük bir engel ya da senden sakladığı ya da sana göstermediği bir karanlık yön var. Ve bu birazcık sıkıntı olabilir. Buna da dikkat et lütfen. Bu yüzden ben hani her şeyi anlatırken böyle açık, net cümlelerle söylemeyi seviyorum. Artık görüp bildiğin şeyler konusunda daha temkinli, tedbirli olabilirsin ama tartışma kaldırmayacak, stratejik davranarak üstesinden gelebileceksin. Bak, tılsım üçlüsü kartı ters, para üçlüsü ters olduğunda orada açık konuşmaların, karara bağlanmaların, anlaşmaların biraz zorlanabileceğini söylese de Bazı koşulların, bazı gelişmelerin tam tersi değişebilip bir anda hızlı bir şekilde yükselişe geçebileceğini de söylüyor, tamam mı? Yani ne bileyim bir anda tövbe edebilir, bir anda kötü alışkanlığını bırakabilir. Hanendeki bir kişinin bir anda bir sağlık sorununun iyileşmesi haberi güzel olabilir ama arkasında bazı dağılışlar olacak olabilir. Uzun zamandır ruhsal ve psikolojik olarak kendinde cin, huzursuzluk, sağlık sorunu, işte geçmeyen ağrılar, geçmeyen sinir, ağırlık hissi ya da yorgunluk, mutsuzluk, yüzüne yapışmış bir, üzerine atılmış bir ölü toprağı hissediyor olabilirsin. Bununla ilgili bir durumun varsa bununla ilgili kurtulmanın sana bazı gelişmeleri verilecek olabilir. Ailende çok şiddetli geçimsizlikler, kavgalar, anlaşmazlıklar varsa senin buradan öğrenmen gereken bir dersten sonrasında her koyun kendi bacağından asılır öğrendikten sonra mükemmel bir hayat çizgisine ulaşacağını gösteriyor. Yine değnek ikilisi kartı. Şu birkaç gün öncesinde böyle çok sinirini bozan birilerine karşı böyle iğneleyici bir şeyler konuşacaksan, hani şu bazıları yapıyor ya böyle WhatsApp durumlarında, işte ben kaybetmem, kaybedilirim, ben var <laughs> yapmayın arkadaşlar. Oradaki enerji alanınızı çalıyorsunuz. Bilseniz ki o durumlara paylaştığınız şeyler ne kadar önemli ve etkili. Hele ki zaten Instagram olsun, Facebook olsun, TikTok olsun. Artık hangi hani aklıma benim gelmiyor. Ben hani çok daha çok YouTube'da aktifim. Kişisel eğitimle, kişisel gelişimlerle ilgili evet Instagram hesaplarım var. Onu benden eğitim alan kişilerin sadece bilip ilerlediğimiz eğitim temalarına değinen örnek çalışmalar içeren bir kanaldır. Bir de ikinci bir kanalımız var. Yani onun haricinde bilmiyorum ama yine de her zaman şundan tarafım. Burada bir şeyiniz göze geliyorsa onu uyarıyor bu kart. Hiç şaşmıyor. Şu sıradaki açılan 4 kart diyor ki sosyal profillerine, paylaştıklarına dikkat et. Çok konuşulup çok göz alıp ya da bir resim koyuyorsundur, üzerinde olumsuz bir enerji yapıyorsundur. Bir söz, bir misafirlikten dönüyorsun, bir oraya laf koyuyorsun. Tak bir şeyler bozuluyor. Canım ona demedim ki öyle de anlamasın deyip ama farkına varmadan yapıyorsundur örneğin. İnsan ilişkilerinle ilgili bir bozulma yaşıyorsundur. Bunu fark edebilirsin. Ya da ortak iş gruplarınız vardır. Sen profilini profesyonel değil de oradan bazı yağdırmalı, bazı işte filozofça ilerleyen bazı sözler koyuyorsun ama senin açıklarını ya da öyle olmadığını gördükleri için orada başka türlü bir yargılama, yadırgama alanı yaratıyorsundur. Bilmeden bir karma yaratıyorsundur. O yüzden bazı şeyler mizanda o kadar ince hesapta ki. Bu yüzden duru olmak, ne olmak, olabildiği kadar sofistike yaşamak ve kendi yolundan gitmek çok daha güzel olacak. Çünkü hani ilk yorumun başında ne dedim? Özellikle Bu 13 gün içerisinde çok hızlı karma ödeyebilirsin. Çok hızlı bedel ödeyebilirsin. Ödenebilir, gerçekleşebilir, karşılaşabilirsin. Yani ilahi sistemin işleyişi var. Bu yüzden burada aşıklar kartı mutluluk, sadakat, sevgi sözleriyle pozitif alanda aldatan kişi değilsen ya da ilişkiden kurtulamıyorsun, çok sevdiğin biri var. Bak aşıklar kartı bunu da söyler. Evlisindir, çok aşık olduğun biri vardır, sorunlar vardır, çocuklar vardır, işin içinden çıkamamışsındır. Burada ilahi bir yer, o zaman kupa dörtlüsü kartı seni kurtaracak diyor. Umulmadık şekilde düzen olacak. Çünkü kaderin o değil, değişecek. Bazı gelişmeler var ve senin için bu konuda yardımcı olacak bazı rehberlerle karşılaşacaksın diyor. Umarım o rehberlikte yolunuz birleşir. Güç kartı, güç kazanacaksın. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır hesabı bir konu yaşayacaksın. Kupa dokuzlusu kartı 4 sene önce kaybettiğin bir şansı tekrar kazanacaksın diyor. Ama bak şey kartım var. Şimdi ölüm kartı var. Bazı benliğinden, bazı davranışlarından bir şeyler bırakmak zorundasın. Senin de adaletsiz davrandığın sertliklerinin de değişmesi gerekecek diyor. Başrahip kartı, bekarsan evlenebilirsin. Uzun süreli birlikte yaşadığın evlilik teklifi gelmediyse gelebilir. İşte bir anda sana yakın geleceğim, sana yakınlaşacağım, seninle evleneceğim, seni hayatımda istiyorum. Hadi bugün pat yüzük evlilik gelebilir. Yani bir anda evlisindir, çok sorunlu bir süreçten geçiyorsundur. Bir günde bir çiçek uzatır ve her şeyi düzeltebilir. Böyle böyle hayatındaki tamamlanması gereken, akılda güzel kalması gereken her ne varsa onları güzellikle bir kısas içerisinde ilerletip daha da dengeli, daha da huzurlu bir hayatı arzu ediyorsun biliyorum. Şimdi bak burada bir maddi anlamda mutfağı yenileme olabilir, evin eşyasını yenileme olabilir, arabayı yenileme olabilir, bir ev alma ilgili olabilir. Bir takım isteklerin burada çokça bir coşku haline dönüşme hali var ve o coşkulu dönüşüm haliyle ilgili keyfini böyle bozmuş, çok desteğiyle seni çok sevindirmiş ama farkına varmadan kırdığın bir insan geri çekilmiş. Onun hayatında da bazı sorunlar var. Bazı mücadeleler içerisinde ama sen ona o kadar gönül koyuyorsun ki o o kadar gurur çıkartmış ki o arada görülmez aşılmaz dağlar gibi kalmış ama bu insanın çok ciddi problemleri ve içte sana asla yansıtmayacağı ihtiyacı var. Lakin bu insanla da böyle uzun bir süre bazı problemleri aşmadığından kaynaklı kendiyle ilgili sabır sebat gösteremediği için, sana da tahammülsüz olduğu için maalesef ki elinde olmadan bazı terslikler göstermiş. Bak asılan adam kartı, bu insan pişman diyor. Güneş kartı gelir diyor. Bak şu kartın çift geldi. Çılgın kartı ve tılsım. Evet bir çılgınlık yapacaksınız, tamam mı? Bir anda beraber yola çıkalım diyebilir. Bir anda tatile gidelim diyebilir. Uyumu yakalayacaksınız. Bir anda düzelelim diyebilir. Bir anda onu bıraktım hadi seninle evlenelim diyebilir.
Eğer bu bir partnerse, bu bir kardeşse bir anda düzelebilir ama değnek kraliçesi kartı da şunu der: bir kişi öyle şeyler yaptı ki ve üzdü ki Allah'ın sopası <laughs> yok ki gökten indirsin diyor, geldiğimiz sözüme sözüme diyor ya. Bir kişi senin sözüne çok fena gelecek, dize gelecek ama maddi manevi sen de birazcık o yaptığın beddualar, ahlar, sitemler, onları göreceksin, yaşayacaksın, yerine gelecek ama sen de maddi manevi bir şeylerle taşın altına elini fazlasıyla sokmak zorunda kalacaksın. O yüzden beddua ederken, ah ederken, olumsuz düşünürken birileri hakkında ya da bir şeyler hakkında iyi düşünmek, süreci iyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü varsa yoksa hayatımızda bazı sorunları böyle çok güçlü bir şekilde düşüncemizle, davranışlarımızla ya da bir ailemizin karması varsa yaşıyor olabiliriz. Birinden ah almışızdır, lanet almışızdır, beddua almışızdır, bir büyü almışızdır, bir sihir almışızdır, birilerinden bazı düşmanlıklar kazanmışızdır. Bunlardan da yaşanıyor olabilir. İşte bunları da bir özel bakımımız var. Onunla bakarak görebiliyoruz. O yüzden sana özel bir bakım yapmamı istersen zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsin. Yorumum hem analizini yapıyor. Aynı anda da bu blokaj tarayan bir bakım türü olduğu için var olan blokajları da görüp açığa çıkartan sorunların nedenlerini hepsini altta tabanında ne yatıyorsa görebiliyor. O yüzden derin güzel bir bakım olacaktır. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Önceki videolarımda çok güzel Esma-ül Hüsnalar verdim. Son 4 videomda mükemmel, hemen hemen her konuya değinecek çalışmalara dair okuma terkipleri verdim. Dileklere özel niyet okumaları verdim. Bu videonun birçoğu seni anlattıysa son 4 video ile birlikte peş peşe dinle ve hayatınla ilgili birçok evrensel mesajı alabileceksin diye düşünüyorum. Bu videodaki uyumlanacağın enerjiler, yani bunları evet yaşadım ne yapabilirim diye zihninde farkındalıklar başladıysa ve hayatınla ilgili bütünleştirip de kurtulmak ya da değiştirmek ya da hayatına getirmek, katmak istediğin, ulaşmak istediğin hedeflerin konusunda bunlar sana bazı sinyalleri veriyorsa doğru zamanda doğru şekilde karşılaştık demektir. Umarım yolumuz kesişir ve senin de iyikilerin ve mucizelerin arasında yer alırım. Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak. Kanalıma abone olup videolarımı beğeni yaparak izlemeyi ihmal etme. Kolektife armağan bir açılımdır. Senin için bireysel bakımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.